Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün videoyu prensesimle başlayayım dedim. Prenses süslü. Bugün arkadaşlar gene bir denize gideceğiz. En son hatırlıyorsanız dedeyi denize götürmüştüm. Tyson Baba gelmişti. Ondan sonra Bilek Hanım'ı götürmüştüm. Bugün dedim yorumları okudum. En çok hangi evladın gitmesini istiyorsun? Onlara baktım. En başta herkesin istediği köpek Hades. Bugün dedim ki gecenin öfkesi Hades'i alalım. Güzel bir denize gidelim, iyi bir yüzelim arkadaşlar. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Bizim Hades Baba biraz suya falan girince onun devreler kopuyor. Saldırganlaşmaya başlıyor. Gittiğimiz zaman da görürsünüz, anlarsınız. Eskiden götürdüğüm zamanları izleyenler bilir. Sonra dedim Hades'in yanına kimi götürsem acaba? Marla Hanım'ı çok götüresim var ama Marla Hanım da biliyorsunuz en son ayağından yaralandı. Ayağı topallıyor ama gene de onu götürebilir miyim bilmiyorum, düşüneceğim. Ama bence biraz iyileşse iyi olur arkadaşlar. Çünkü ayağı sıkıntılı. Orada denizde belki açık yarası olduğu için mikrop kapabilir. O yüzden Marla'yı götürmem. Ondan sonra gece gel. Gece gel güzelim. Gece neredesin aşkım? Neredesin benim güzel kızım benim? Nerede? Gece Hanım'ı götüreyim diyorum arkadaşlar. Niye? Gece çünkü Hades'in kızı biliyorsunuz. Hades'te de en uyumlu, en güzel köpek o. O yüzden babalı kızlı ikisini bir denize götüreceğim. İkisiyle birden yüzeceğiz, tamam mı? Başka kimi götürebilirim diye şöyle bir göz gezdirdim de. Ya şimdi Hades baba biraz sıkıntı olduğu için, agresiflik yapabildiği için hatta dedim dedeyi de mi alsam? Sonra dedim belki Hades'in kafası atar, ısırır mısırır orada. Hiç riske girmeyelim. En güzel iki tane köpekle gidelim abi. Asil seni de götüreyim mi Asil? Asil bak millet senden şikayetçi kızım. Haberin olsun. Asil'i kapat diyorlar. Salma o kızı diyorlar. Duydun mu Asil? Çünkü sen çok saldırmaya başladın. Hayra alamet değil. Yamyam tayfayı böldün. Gözünü seveyim. Bu Asil'i çok kapat diyorsunuz da salıyorum ben biraz daha sosyalleşsin diye ama bu gidişi onu da kapatacağım, öyle duruyor. Bu arada Natasha Hanım da bak iyice şişti arkadaşlar, görüyorsunuz. Biliyorsunuz onu Escobar'la çiftleştirmiştim. İnşallah yakın zamanda Natasha'dan güzel yavrular alacağız. Şimdiden hamilelik belirtileri var Natasha'da. Şimdiden var, hatta erken biraz olması için ama şişliği görüyorum yani gözlerimle. Büyük ihtimalle çok yavru sayımız olacak gibi bir düşüncem var. İnşallah Alman kurdu yavrularımız da olacak. Şimdi gelin Hades Baba'yı alalım. Sizler de o sırada beni kırmayın lütfen, destek olmak için bu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Leo aslanım seni de götüreyim mi paşa? İstiyorsanız bak bir dahakine de şu Frenchlerin hepsini toplayıp giderim abi. Yazın yorumlara bir dahakine hangi evlat gelsin. Ona göre toplayacağım, hepsini götüreceğim. Yani bunu bir seriye dökeceğiz. Sıra sıra bahçedeki tüm evlatları götürmek istiyorum abi. Yavaş yavaş yapacağız. Şimdi ilk Hades Baba'yı alalım. Tamam mı? Şila seni de götüreyim mi kız? Dur bir Hades'i almamız lazım. Asil çık. Asil çık oradan. Hades dur oğlum. Yavaş yavaş yavaş. Sakin paşa sakin. Hades gene gaza geldi. Gezeceğini anladı ya. Hades Baba bugün bayram edecek. Bugün Hades Baba denizin altını üstüne getirecek.
Hades abi yüzmeyi çok seviyor bak. Bu bahçede benim en çok yüzmeyi seven köpeğim Hades'tir. Bunu gittiğimiz zaman anlayacaksınız. Hatta ben size de daha önce bir video çektim, onu yayınlamadım. Hades'i bir tane akarsuyun oraya götürmüştüm, ormana. Bu manyak akarsuya bir daldı, yemin ediyorum kayboldu. Belki 2,5-3 saat onu aramışımdır. Ta 10-12 kilometre ötede bir yerde onu buldum. Ormanın içinde dağın eşiğinde kalmış. Öyle bir manyak. Suyu da akıntıya kapılıp gidiyor arkadaşlar. Hades de biraz yüzmeyi sevmiyorum ama bugün denize gideceğiz. Denize de zaten fazla gidebileceği yer olmaz. İnşallah açığa gitmez de bizi sıkıntıya sokmaz. Dün de otların bir bölümünü biçmeye başladım arkadaşlar. Gelin şu tarafa bir bakın bakalım şöyle. Bizim motorlu tırpanı yaptırdım. Dün akşam buraya girdim, iyi bir temizledim bu bölümü. Bak burası ne güzel oldu, gördünüz değil mi? Bugün de işlerim bittikten sonra devam edeceğim. Büyük ihtimalle ilk şu tarafı yaparım. Yani şu an asıl ana kullandığım yerlere giriş yapıyorum. O tarafı yaparım yavaş yavaş bahçeyi. Bir hafta içinde her yerini tertemiz yapacağım. Ama şu an buradaki görüntü çok güzel oldu. Harbiden 10 numara oldu yani. O yüzden ot öldüren falan atmaya gerek yok abi. Bunlar zamanla temizleyeceğiz. Kısalttığımız zaman tertemiz duracak zaten. Hades baba gel bir seveyim oğlum seni yola çıkmadan. Hazır mısın lan? He? Aslanım benim be. Karizmanın öz evladı öz. Tavukların koruması dedik de yapamadık Hades babayı. Asıl kızana mı geliyorsun lan? Dur bakayım. Bu çiftleşmeye hazır mıyız? Hades'le Asil bunlar var ya bunlar. Çok fena yavru atar. Hades karakter olarak çok sert. Asil de keza aynı. Bunlara var ya çiftleşirsek var ya tam 10 numara yavru atar abi. Gel Hades. Şimdi ben yavaştan arkadaşlar arabaya yükleyeyim köpekleri, tamam mı? Denizde kaldığımız yerden devam edelim. Hadi bakalım. Hades gel. Arkadaşlar şimdi denize geldik. <laughs> Ama şöyle bir sıkıntı oldu. Gelirken terliği unutmuşum. O yüzden bugün çıplak ayak idare edeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Bugün farklı bir yere geldim arkadaşlar. Bayağı bir gezdik. Az önce gittiğim yerde acayip bir dalga vardı. Hani hep gittiğimiz yerde. Dedim buraya gitmeyelim bu sefer. Başka bir yere gidelim. Bugün de bir tane plaja geldim. Şöyle bir göstersene etrafı. Plaja geldim. Kimse yok. Geçenler millet montla geziyorlar. <laughs> Biz buraya deli gibi yüzmeye geldik. Bugün de hava soğuk arkadaşlar. Ama dedim gelmişken yüzelim abi. Bize sıcak, bize etraf yanıyor. Bak burası böyle bir beach. Şu anda kapalı. O yüzden burayı rahat rahat kullanacağız şimdi. Ama tek korktuğum bir şey var. <laughs> Bu Hades'i şimdi nasıl salacağım? Ulan yerler dikenmiş ya. Hades baba bunu nasıl salacağım onu düşünüyorum şimdi abi. Vallahi ayağıma diken girdi. Ulan her yer dikenmiş abi, daha denizin biçim plajın mevsimi gelmemiş. Gel Hades baba gel. Aslanım benim, yalnız inşallah da etraftan sokak köpeği falan çıkmaz. Biraz da ondan da çekiniyorum. Yani normalde böyle Hades'i böyle ben insanların olduğu yere pek getirmiyorum. Çünkü saldığım zaman sıkıntı oluyor. Hades biraz hırgürü seviyor biliyorsunuz. Bakın denize kilitlendi hemen. Hades gel oğlum. Dur şuraya bir arabanın anahtarını koyayım paşam dur. Onu kaybetmeyelim, gel Hades. Gel şimdi yüzdüreceğim seni gel.
Aslanımı iyi bir yüzdüreyim gel. Bakalım etrafta bir sokak köpeği var mı da. Ona göre salacağım Hades'i. Ya da salmam, direkt ben sokarım ya da ya. Gel bakalım, yalnız buradaki deniz harbiden çok güzelmiş ha. Dur Hades dur. Bak Hades gene hemen suya kurulmaya başladı, görüyor musun bak. Hades şimdi su düşmanı. Onu suya götürdüğün zaman böyle devamlı suyu ısırıyor bak. Gördün mü? Bak Hades. Hazır mısın oğlum, gidelim mi? He paşa. Dur Hades hemen atıldı ki abi, bekle bekle. Hades bekle lan. Dur. <laughs> Yalnız bugün su iyi. Bugün çok soğuk değilmiş abi. Bugün suyu beğendim. Geçen gittiğimiz yer çok soğuktu. Hades dursana aslanım be. Gözünü seveyim oğlum. Hades dünden razıymış abi denize girmeye. Dur oğlum dur. Düşüreceksin şimdi beni, bekle. Bekle. Salayım mı Hades'i? He, biraz da çekiniyorum lan. İnşallah köpek falan gelmez. Hades bekle oğlum bir gel. Bir bekle, hazırlanalım, ne kadar hızlısın ya. Dur paşa. Gel baba otursun şuraya bir gel. Gel Hades gel. Abi Hades'i zapt edemiyorum. Hades hemen girmek istiyor. Gece gece. Kızım yüzecek misin sen de he? Babayla yüzecek mi bakalım? Hades hazır mısın? He paşa. Dur oğlum, ıslattın beni hep. Dur manyak. Hele Hades'i saldığım zaman fırlayacak abi. Direkt fırlayacak denizin içine doğru. Benim bu bahçede en çok denizi seven köpeğim bu. Derken aha karşıda sokak köpeği gördüm bak. Çeksen onu bak, karşıda bayrağın orada beyaz. Gece gel. Gece gitme sokak köpeğine gel. Gel kızım. Evet, Hades'i salma işi sıkıntıya girdi. Ben başıma geleceği biliyorum işte. Sokak köpeği bir gelirse Hades de burada mevzu patlar abi. Dur Hades dur paşa. Aha gece girdi, gece koş. Hadi kızım. <laughs> Aferin lan benim güzelime. Hadi yüz bakalım aşkım, yüz. <laughs> Geceye bak, gecenin tatlılığına. Bitiriyor bu kız beni ya. Hadi geliyorum. Ben Hades'i bağlasam mı ilk? Bir ben mi girsem ki? Nasıl yapalım? Dur Hades. Dur dur, sakin sakin gel. Hades gel paşa. Ne oldu oğlum? He? Su mu yuttun? Sakin ol bakayım. Hades herhalde su yuttu abi. Ağzıyla suyu ısırdı ya. İyi misin? He? Bekle bakayım gel. Yine ilk Hades'i bir bağlayalım arkadaşlar şuraya. Tamam mı? İlk ben bir suya gireyim abi. Hades'i ondan sonra sokacağım. Ama bu tutar mı bunu? Abi yerinde çıktı bile ki bu. Bu bunu tutmaz. Şimdi Hades'i buraya bir bağlayacağım, tamam mı arkadaşlar? Hades burada bir beklesin, su yuttu. Boğazına takıldı. Kendine bir gelsin de oğlum sakın bunu koparma ha. Duydun mu? Sakın kayışı koparma paşam. Gece gel. Gecenin aklı bak sokak köpeğinde. Kızım akıllı dur. Buraya kavga etmeye değil yüzmeye geldiniz. Hemen aklı fikri kavgada manyağın ya.
Yalnız işte Hades bir kaçarsa köpek daha... Bak ondan sonra mevzuya gelin abi, ilk biz bir girelim suya. Su çok güzel arkadaşlar. Harbiden suyu çok beğendim. Güzel bir plajmış burası da. Kum her yer. Hades dur bak. Korkutuyorsun beni. Akıllı dur. Nefes nefese kaldım bak, sakin ol. Suya girdim ya, Hades'in aklı gitti şimdi. Hadi gelin gireyim bakayım abi. İlk biz bir girek. Sonra Hades sokarız. Gece gel. Hadi kızım. Gel bakayım buraya. Hadi güzelim benim. Aferin ulan sana. Aferin ulan sana. Aslan kızım. Koş. Demir gibi maşallah benim kızıma. Aferin benim güzelime. Köpek değil köpek balığı mübarek. Ha? Köpek balığı gibi köpek. Hadi koş. Haydi. Dur oğlum, su atma üstüme. Dur üşüyorum dur. Dur. Dur su atma üstüme. Dur. <laughs> Nasıl yüzüyor? Hadi. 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 Gel kıyıya doğru gel. Gel. Dalacağım bak, sakın ısırma beni. Duydun mu kız? Duydun mu kız? Yalnız gece ne kadar akıllıyız ya, değil mi? Baksanıza çok tatlı. Dalıyorum kızı. Uf, ulan dondum ya. Su soğukmuş arkadaşlar. Soğuk. Kıyı biraz sıcak gibiydi de. Gece boy mu veriyor? He? Boy mu veriyor lan şimdi? Öpeyim onu bir. Öpeyim onu bir. Hadi bir daha. Hadi bir daha bir balıklama dal bakayım. Hadi bir balıklama. Allah'ına kurban olsun. Dur üşüyorum dur. Oh! Soğuk kızım, su atma üstüme. Gözünü seveyim. Dur yavrum dur. <laughs> Gece zorla beni de suya sokacak abi. Tamam Hades, alacağım şimdi seni, bekle. Bir de alayım oğlum. Hades'in aklı gitti abi, sokmadık ya Hades'i. Dur. Gece sen geç şuraya bir baba dalsın. Baba dalsın, bekle. Oh. Oh. Buz gibi buz. Dur gece dur, ısırma lan. Gece gene ısırmaya başladı beni bak. Dur kız. Oh. Süper. Oh. Vallahi süper abi, alıştım ya. Burası güzelmiş. Bundan sonra yeni mekanımız burası arkadaşlar. Burayı beğendim. Hadi gece yüzme yarışı. Giriyor. Hadi bak kim kazanacak, ben mi gece mi? 1, 2, 3. Ah. Dur lan. Isırma manyak. Bekle. Bekle. Geceyle oyun oynanmıyor. Aa! Burası geldi. Kayışı kırmış. Vallahi Hades baba kayışı kırdı abi. Hades kayışı kopardı manyak. Gel buraya. Bu tarafa doğru gitme.
Hadi oğlum niye kırdın sen kayışı? Ha? Hades'i görüyor musun abi? Kayış bile zapt edemedi adamı. Koş oğlum hadi bakalım. Aslanım benim. Hades harbiden köpek balığı gibi abi. Baksana şu adamın yüzüne. Suyu görünce kayışı bile kökünden kopardı geldi buraya. Aslanım benim hadi Hades baba. Yardır oğlum. Yardır oğlum. Dur sen fazla yardırdın dur. Onu bir yakalayalım. Hadi bekle lan. Hades'i yakaladım zar zor. Manyak nasıl fırlar abi. Hades ileri doğru kıyıya gitme. Kıyıya gitme hadi oğlum. Açıl bakalım iyice. Aslanım benim. Oğlum ileri git oralara gitme diyorum sana gel. Dur şunu tutayım. Gel buraya. Bekle. <laughs> Nasıl ama? Ha görüyoruz mu Hades'i? Gece sen de maşallah hiç çıkmadın kız sudan. Ha nasıl yüzüyor? Gece keyfini çıkara çıkara gidiyor abi. Hadi hadi ileri. İleri oğlum. İleri aslanım. Hades'in peşine koştururken yoruldum ya. Dur beni de bekle dur. Kıyıya gitmeyin lan. Buraya buraya gel. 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 Hadi. İleri doğru. Çok da açığa gitme ha. Kurtaramam bak seni. <laughs> İkisi birden süperler ya. Vallahi billahi geceye baksana. Babasının yanına yapıştı. Yapışık yapışık yüzüyorlar. Oğlum çok ileri gitmeyin canım çıktı lan. Gel buraya. Hades, Hades gel bakayım buraya. Aslanım benim. Bir kafayı sok kafayı öyle olmaz gel. Gel. Kafayı da sokuyoruz. 1, 2, 3. Hah. Yüzeceksen adam gibi yüzeceksin. Aferin sana. Gel hadi dinlen biraz gel. Gel su içsin gel. Gel paşa. Gel. Nasıl oğlum? Ha? Aferin benim aslanım. Şu kayışa baksana. Bak komple Deriyi koparmış buraya gelmiş abi. Baksana şuraya. Deriyi koparmış direkt buraya gelmiş. Heh, rahatladın mı lan? Gece. Bunlar abi dediğim gibi bunlar tam bir yüzme manyakları bak. Bahçede 50 tane köpeğimiz var. Daha bunlar gibi yüzenini ben görmedim bak. Harbiden diyorum sana. Hatta bizim köpekleri geç başka yerde de görmedim. Hatta bir dahakine de şeyi getiresim var. Bizim Diablo'yu onu da yüzerken merak ediyorum nasıl yüzecek diye. İstiyorsanız yazın yorumlara. Bir dahakine Diablo'yu getiririm abi. Tamam mı? O manyağı da merak ediyorum. O da büyük ihtimalle suda böyle delirir gibime geliyor. Hadi hazır mısın? Salıyor. 1, 2, 3. Hadi oğlum ileri doğru. Hadi oğlum. Aslanlarım benim. Baksana şunlara ya. Gel oğlum buraya. Haydi. Aslanım benim. Yardır oğlum. Yardır oğlum. Aferin ulan sana. Ulan keşke oyuncak geçseydim ya. Aa dur şurada bir şey var. Bekle bakayım. 2,5. Atayım. Gel hadi gece. Gece gel. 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 Hırlı. Hop. Aslanım benim. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Aferin lan güzelime. Bir. Dur beni ısırmayacak. Bunu ısıracağım bunu. Bak beni değil güzelim bak sen yanlış yere ısırıyorsun bak. Bunu. Atıyor. Aferin lan. Aferin lan sana. Dur üstümü çizdim dur. Koş. Attım ileriye. Yakala onu. Yakala onu. Hadi bakayım kim yakalayacak. Yakala onu. Hadi aslanım. Yalnız suyun dibine battık ya abi. Gece bak ne yaptı burama gel. Gecenin yaptığı bir şey. Şu an şuralarım nasıl sızlıyor arkadaşlar. Suda diye görünmüyor da acayip çizdi beni. Bak nereye gidiyor? Evet, iki. İki. Gel buraya. Gel buraya. Yakala oğlum onu. Yakala aslanım onu. Haydi. Haydi. Yürü. Hadi bakayım. Aferin size. Aferin size. Gel aslanım buraya. Makine bunlar abi makine. Bunlar köpek değil köpek balığı bunlar. Yakala onu. Hadi bakalım. Aferin lan size. Aferin lan size aslanlarım benim. <laughs> Hayvan abi denizde yorulmaz mı ya? Usanmıyor, bıkmıyor, bıkmıyor. Tam bir su manyağı işte geçen abi. Bunu ben denize değil. Şşt Hades. Gel. Ah. Bir. Bir. İki. Dur gece dur sen ısıracağım beni dur. Gece manyağı da yandan beni ısırmaya çalışıyor. Hades. Bir.
Gel paşam. Hadi suda zapt etmek çok zor ama. Ha bak sokak köpeği gelmeye başladı. Görüyor musun bak buraya yaklaşmış. Hadi hemen muhafaza etmemiz lazım arkadaşlar. Gelin. Bu manyak kayışı da kopardı. Nasıl yapacağız şimdi? Şimdi Hades'i muhafaza ettim. Kayışı geçirdim de. Gelin bakayım köpeğin oraya doğru gidelim be. Az da yürümüş olalım. İyi bir yüzdük. Ne diyordum ben? İşte o kanalda bunu yüzdürdüğüm zaman kanal böyle değildi arkadaşlar. Hani nasıl diyeyim size 2 metre genişliği olan bir yer. Ama dağların içinden böyle gidiyor. Biz de ta dağın başına gitmiştik. Bu Hades oradan bir kaptırdı suya. Ama ta nereye kadar? Dağın en aşağısına kadar. Suyun peşinden gidiyor. Hiçbir şekilde bırakmadı. O gün işte bir kayboldu bu. Ama onu arayana kadar, bulana kadar akla karayı seçtim. Neler çektiğimi bir Allah biliyor ben yani. Harbiden çok zorlanmıştım da çok şükür bulduk. Hatta 2 saat, 3 saat oldu değil mi yanlış hatırlamıyorsam? Onu bulmamız yani. Dağın eteğinde bir yerdeydi. Buraya gece geliyor. Gece gel buraya, sakın kavga edersin. Nerede köpek? Ha, karşıya gitmiş. Gel hadi gece gel. Gel oraya gitme gel. Gel arkadaşlar. Köpeğin kendi bölgesi şimdi oraya gelmemizi istemiyor. Bağırıyor uzaklaşın buradan diye. O yüzden hayvan da rahatsız etmiyor onu. Bir de arkasında başka çete vardır diye sokak köpeklerini toplar. Ondan sonra iyice bu kadar çıkmasın buradan. Hadi şurada az güneşlenelim mi lan? Gel. Gel hadi. Oh. İyi bir güneşlenelim daha arkadaşlar. Değil mi? <laughs> Gece gel. Aslanlarım benim. Hadi gel otur. Gel. Gel paşa gel. Rahatladınız mı? He? Aslanlarım benim. Seviyorum o aslanlarımı ben. Dur gece dur. O tırnaklarını soktular yerime manyak. Sen suda niye saldırıyorsun bana? He? Hadi gel. Arkaya gitme. Suda niye babayı ısırmaya çalışıyorsun sen gece? Suda abi bunlar <laughs> kendilerini unutuyorlar. Deliriyorlar suda vallahi. Hemen beni parçalamaya geçiyorlar ya. Şunların güzelliğine bakar mısın ama? Bunlar benim en iyi dostlarım abi. Bunlar benim her şeyim. Ben sadece bunlara bir köpek gözüyle değil, hem de evlat gözüyle bakıyorum. Bunu benim takip edenler çok iyi bilir. Hepsinin de bana bağlılıklarını görüyorsunuz yani. Baksana ki çocuk gibi yattı yanıma. Kurban olduğum kızım benim. Akıllı kızım. Babası nasıl seviyor babası? Baba nasıl seviyor baba? He? Hadi sen niye gelmedin? Manyak Hades. Canavar Hades. Sen niye gelmedin sen? Hadi gel sokak köpeğinin yanına gidelim mi? He? Gidelim mi Hades? Bu manyağı da zapt edemem ki abi orada. Kayış da koptu. Karanı da koparır. <laughs> Elimizden bir kaçırsa bak ondan sonra filme sen. Hadi gel gidelim bakalım kalk. Kalk gece kalk. Kalk güzelim kalk. Hadi bakayım. İnmeyeceğim bir kucaktan hadi. İn aşağı. Bekle bakayım baba bir kalksın.
Oh. Her yerimi batırdınız lan. He? Yüzelim mi biraz daha, ne diyorsunuz? Gel bakayım, şurada bir su varmış, gel. Hem de keşfetmedim burayı. Bakayım su akıyor muymuş, gelin oğlum. Bekle lan. Yok akmıyor. Vanaları kapalı herhalde ya. Gitmeden dedim bir yıkanayım da arkadaşlar. Tuzlu suyla gezdim insanı rahatsız ediyor ya. Neyse yapacak bir şey yok. Gene bir suya dalalım o zaman. Bekle paşa bekle. Hadi oğlum bir daha. Hah. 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 Elinde köpeklerle yüzmek de zor oluyor arkadaşlar. Hades gel. Hadi yeter paşa gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Ha. Dur manyak bekle bekle. Bekle oğlum bekle, tamam canavarsın, kaplansın, aslansın, dur Hades. Dur Hades, dur Hades. Ama yalnız nasıl komut dinliyor lan? Suda fark ettiniz değil mi? Fırla dediğin gibi abi hiç beklemez, direkt atlıyor. Tam bir su manyağı bunlar, tamam. Hadi gel. Hadi koşun bakayım. Haydi. Gece beni parçalayacak öyle bakıyor. Hades gel. 1, 2. Dur gece dur bak ısırma. Isırma bekle. Manyak ısırma bir. Ne kadar ısırıyorsun babanı sen? He? Yaramaz kız. Akıllı dur bakalım. Gece ne kadar tatlı duruyor lan suda. Bak bir boy ver millet görsün. Derin miymiş? He? Hadi koş. Hadi koş. Hades gel, kıyıya gitme diyorum çocuğum gel. Hades. Dur o manyağı yakalayayım arkadaşlar. Gelin bakalım oğlum. Şu locada oturalım arkadaşlar. Şurası güzel duruyor. Acıktınız mı gençler? Baba yemek ısmarlasın mı size? He? Acıktı mı benim oğlum? Gece gel. Gel gece. Gece gel buraya. Arabaya gitmiyoruz gel. Gece buradayım gel gel.
Gece gel. Mekanı bulduk abi. Yerimiz güzel. <laughs> Ulan gece hemen yere yanıma oturursun böyle manyak. Yerimiz güzel. Aslında var ya, açık olsa bile çocuklarla iyi bir ziyafet yapardık burada. Vallahi güzel olurdu. Arabada poğaça var, yiyeceksiniz mi? Getireyim mi oğlum? He? Yalnız burayı harbiden ben çok beğendim arkadaşlar. Harbiden burası güzelmiş yani. Benim hoşuma gitti. Olmadı zaten yer belli. Bir dahakine evlatlar alıp buraya gelirim. İstiyorsanız ama yorumlara yazın. Bir de denizden çıktıktan sonra burada iyi de bir ziyafet yaparız. Tamam mı? 10 numara olur abi, zehir gibi yer. Bir de gel buraya oturunca karşıyı çeksene bak. Bir de bak buradan oturunca karşı nasıl görünüyor onu da biliyorum. Tam karşımızda arkadaşlar Çanakkale Köprüsü. Görüyorsunuz mu? Manzarası falan harbiden muazzam yani ya. Vallahi çok beğendim. Huzurlu bir yer yani. Ama kimse yokken tabii yazın burası kalabalık olur. Kalabalık olduğu zaman tadı çıkmaz ama şimdi böyle sakinken adam kafayı da dinliyor, sakin sakin. Evlatlarımız yanımızda, mutluyuz, yüzdük, oturuyoruz. Keyfimiz güzel. Gece kız da gene yanından ayrılmıyor. Bu kız babasını çok seviyor bu kız. Hades gel sen de. Hades gel. Hades. Gel paşa gel sen de otur gel. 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 Gelin bakalım aslanlarım bir gelsin yanıma. Nereye gidiyorsun? Düşersin oradan gel. Hades'in gene aklı yaramazlıkta abi bak nereye çıktın lan düşeceksin. Gel. Otur yanıma. Bekle. Bekle. Şöyle aslan evlatlarımı bir aldım yanıma diyeyim. He? Millet bir evlat görsün evlat. Aslanlarım benim. Oy. Bugün de arkadaşlar denize Hades ve Gece'yi getirdim. Bir dahakine de hangi evlatları getirmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Nasipse bir dahakine de benim aklımda Diablo var. Yanına da aslında bir değişiklik yap, Betty'yi getireyim mi ne diyorsunuz? Betty'yi de denizde merak ediyorum. O da biliyorsunuz normalde topu tepsiyi falan parçalıyor. O da büyük ihtimalle denizde bizim Hades gibi hırslı olabilir, öyle tahmin ediyorum. İsterseniz Diablo Betty yapabiliriz. Benim aklımdakiler o veya sizin de farklı öneriniz varsa yorumlara yazın. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.